iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde Maracana'da Brezilya Şili'yi ağırlıyor. Sol kanattan gelişiyor ev sahibi ekibin atağı. Neymar ceza alanı içinde, yerde, karar penaltı. kırk birinci dakikanın son saniyelerinde karşılaşmanın Arjantinli hakemi Herrera bu pozisyonda penaltı kararı veriyor. Neymar topun başında. Neymar geliyor. Top ayrı köşede, kaleci ayrı köşede. Brezilya bir sıfır üstün. kırk dördüncü dakikada Brezilya öne geçiyor. Devrede son anlar. Antony. Harika bir pas. Topla buluşan futbolcu Vinicius Junior çaprazdan vuruyor. Top ağlarda, fark ikiye çıkıyor. kırk beş artı birinci dakika. Golden hemen sonrası Brezilya rahatlıyor. İkinci yarıdan görüntüler. Oyuna sonradan giren Montesinos çeviriyor, Vargas top ağlarda. Şili farkı bire indirmenin sevincini yaşıyor. Ancak V A R uyarıyor. İşte incelenen pozisyon bu. Karşılaşmanın hakemi Dario Herrera offside işaret ediyor. Savunmadan uzun mesafeli bir pas. Savunma arkasında Antony, aşırtma vuruş. Az farklı dışarıda. Ancak karşılaşmanın hakemi Herrera, Şili kalecisi Bravo'nun Antony yaptığı hareketin ceza sahası içinde olduğunu tespit ediyor. Topun başında Philippe Coutinho, fark üçe çıkıyor. yetmiş üçüncü dakikada Brezilya üç sıfırlık skor elde ediyor. doksan artı birinci dakika. Bruno, Richarlison hareketli. Çapraz pozisyon ve top ağlarda. Richarlison skoru dört sıfıra getiriyor. Brezilya bu skorla karşılaşmadan üstün ayrılıyor.